Merhaba arkadaşlar. Bugün size yılan dili çupra takımı nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Yılan dili takımı çupra, sargoz, mercan avlarında, karagöz avlarında kullanılabilir. Özellikle tekne avlarında tercih edilir. Öncelikle şöyle uzun bir misina kesiyoruz. Sonra bunu iki kat yapıyoruz misinayı. İki kat yaptığımız yerin şöyle başından şöyle bir düğüm atıyoruz. Böyle 4 tur 5 tur çevirerek çevirdiğimiz yerlerde ıslatarak şöyle bir düğüm yapıyoruz. Ve düğümümüzü de iyice sıkıştıracağız. Düğümlerimizi olabildiğince. Şöyle gördüğünüz gibi düğüm attık. Attığımız düğüm altta olacak şekilde şöyle şu şekilde tutuyoruz. Gördüğünüz şekilde tutuyoruz ve bunun üstünden bir sağdan bir soldan bir sağdan bir soldan olacak şekilde şöyle artık bir 15 tur falan şöyle misinayı çeviriyoruz. Evet, bayağı bir çevirdim. Bu kadar çevirdikten sonra ilk başta yaptığımız şu düğümü şunun boşluğundan geçireceğiz. Şu ortadaki boşluktan geçiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde geçirdikten sonra Bu çevirdiğimiz yerleri ıslatıyoruz. Islatmamızın da nedeni bunu sıkarken naylon misina olduğu için yanmasını önlemek için. Yanarsa düğüm kopar zaten. Bu şekilde yaptıktan sonra böyle yavaş bir şekilde düğümümüzü sıkacağız. Şöyle sıkıyoruz. Biraz sıktıktan sonra her sıkmada şöyle şunu düzeltmemiz lazım. Şuralarını. Gördüğünüz gibi. Biraz daha sıkıyorum. Şöyle şu aksayan yerleri elimle düzeltiyorum şöyle. Ki düğümümüz sağlam olsun. Bu şekilde. Yavaş yavaş, aceleye gerek yok. Şöyle biraz daha sıktıktan sonra gene şuralarını düzeltiyorum. Maksat şu düğüm bu araya oturacak. Böyle yavaş yavaş sıktım ve gene düzeltmem gerekiyor. Şu şekilde düzelttim. Böyle yavaş yapmamızın nedeni bu sıkma işlemini mümkün olduğu kadar düzgün yapmak. Hızlı yaparsanız yılan dilinin bir esprisi kalmaz. Çünkü düğüm güzel oturmayacağı için yaptığımız iki iğne birbirine dolanır. Zaten yılan dilindeki maksat bu dolanmayı önleyecek şekilde düğüm atmak. Evet, bu şekilde biraz daha sıkıştırdım ve sıkıştırırken şu yerleri elimizle açıyoruz, şu aksayan yerleri. Ben kalın misinadan yaptım görmeniz için. 50'lik misina. Siz 40'lık misinadan yapın. Onda daha rahat olur zaten.
Evet, yavaş yavaş sıkma işlemine devam ediyorum. Sıkarken şuradaki düğümün bu araya gelmesine dikkat edin. Çünkü buraya oturması lazım. Evet, son demleri yavaş yavaş acele etmeden sıkıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde sıkıştırdık. Bu şekilde sıkıştırdıktan sonra artık şurasını kesebiliriz. Bu bizim oltaya bağlayacağımız misina. Bu tarafını oltaya bağlayacağız. Buraya bir boncuk, bir tane de gezer kurşun. Boncuk koymamın nedeni de kurşunun bu düğümlere zarar vermesini önlemek. Bu şekilde. Buraya da bir fırdöndü bağlıyorum. 4 ya da 5 tur yeterli. Bunu da ıslatıyoruz. Naylon misinalarla yaptığınız bütün düğümleri ıslatın arkadaşlar. Bunlar kendini yakıyor sıkarken. Evet, geldik iğnelere bağlamaya. Bunlar biraz uzun oldu iğne bağlamak için. Bunu iğneye bağlayacak şekilde kısaltacağım. Ne kadar bu şeyleri kısa yaparsanız o kadar dolanmayı önlemiş olursunuz. Buradan bu kadar kestim.
Şuradan da şu kadar kessem iğneyi bağlayabilirim. Evet. İğne de herkes kendine göre bağlama stili var. O şekilde bağlayabilir. Ben şu şekilde bağlıyorum. Şuradan bir yuvarlak oluşturuyorum. İpin kısalığı da ne kadar az olursa, ne kadar kısa olursa yılan dilinde o kadar iyidir. Yaptığım yuvarlağı hem iğnenin palasından hem de şu yuvarlağı tutacak şekilde tutuyorum. Ve hem palaya hem iğneye gelecek şekilde çeviriyoruz. Ben bu şekilde bağlıyorum ve hiçbir zararını görmedim. Kopma mopma olmadı şimdiye kadar. Ve en baştaki halkadan geçiriyorum. Karşılıklı olacak şekilde sıktık. Şimdi bu tarafa da iğneyi bağlayacağım. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar yılan dili takımı bu şekilde bu. Ne kadar çevirirsen çevir bu şekilde birbirine dolanmaz. Yani bu dolanmaması için de buradaki düğümü gösterdiğim şekilde itinayla yavaş yavaş sıkıyoruz. Buradaki misina uzunluğu da ne kadar kısa olursa, bak ben yeterince kısa yaptım. Bu takımı aşağıya gönderdiğimiz zaman bu birbirine dolanmayacaktır. Bu şekilde. Bu takım özellikle tekneden kullanılan takım ya da kumluk meralarda, kumlukta, kıyıdan da kullanılabilir. Yılan dili takımı bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenelim. Beğenme tuşuna basalım. Ve lütfen abone olalım. Herkese rast gelsin.